Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Bahadın'da Hollanda'da yaşayan Bahadınlıların öncülüğünde hayata geçirilen ve Türkiye çapında ödül kazanan Bahadın Yaşlı Yaşam Merkezi beş yıldızlı otel konforundaki hizmetleriyle dikkat çekiyor. Merkez tamamen Bahadınlıların bağışlarıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Bahadın Belediye Başkanı Sami Eroğlu bu dayanışmanın Bahadın halkının birlik ve beraberliğini ortaya koyduğunu belirtti.
Ee, bir grup Hollandalı Bahadınlı'nın fikir babalığında, öncülüğünde gerçekleştirildi. Daha sonra Bahadınlı iş insanlarının sahiplendiği ve giderek bütün Bahadınlıların sahiplendiği bir kurum, yaşlanma merkezi. Orası bir huzurevi değil, orası beş yıldızlı otel e, konforunda hizmet veren bir misafirhane şu anda. Biz atıl durumdaki okulumuzun atölyelerini Milli Eğitim'den uzun süreli kiraladık ve orayı yaşlı bakım merkezine dönüştürdük. Yozgat'ta bilmiyorum tek herhalde, Türkiye'de de ödül almış bir kurum. Gerontoloji alanında en iyi kurum olarak ödül de aldık. Bizim gurur kaynağımız, biz bütün Bahadınlar bağışlarla ayakta tutuyoruz orayı.